Hepinize merhaba arkadaşlar. 200 saat sonra sonunda video çekebildim. Abi çok uzun sürdü ya. Çok fazla deneme yaptım. Her seferinde bir sorun çıkıyor. Ne çıkıyor? Kavga çıkıyor. Bebek bağırıyor. Ağlıyor. Sabaha kadar. Durdurmayı unutuyor. Ya bir şeyler oluyor, anladınız mı? İnşallah bu olacak. Amin. Sürekli de şey yükleyip duruyorum. Sizin için yani arkadaşlar. Saat kaçtan beri çekim yapmaya uğraşıyorum. Her neyse. Bugün bu neydi ya? Bugün uçan adam hileyle oynuyoruz. Adam uçuyor bildiğin. Ama makineli tüfekle uçuyor. Evet neyse. Diyor ki başlamadan önce lütfen yaşınızı doğrulayın. Önce biz kabul edelim de. Evet, eksi yaşı diyor ya. Eksi yaşı ne diyor abi? Bir yaşındayım. Dermişim. 42 yaşındayım ben arkadaşlar. Bilenler bilir. Yani çoktan 42 yaşındayım ben. Akıl yaşım 42. Önemli olan o. Yaşlandım ben. Ne yaşlandık oğlum ya. Bu arada yine yorumlar kapalı diyor. Ben anlamıyorum. Niye kapalı? Nasıl açılıyor? Ben daha kapatmadan yorumlar kapalı diyor ya. Belki size doğrudur da ben de yorumlar kapalı diyor. İnşallah 32 inşallah. Neyse, play oyunlar bağlanıyor. Üstte gördüğünüz gibi oyunlar diyor. Oyunlar. Dönüyor bir şey. Yuvarlak dönüyor. Böyle sesim düzeldi bakın. Ne yapıyorum lan? Sonra he, çok komik. Yani kötü güldüm, tamam pardon. Geri gitti. Geri gitti. Neye geri getireyim ya? Tövbe bismillah. Evet, adımız Player 1'miş ve akçeler. Görüyorsunuz akçe. Eski zamanlardan kalan bir şey akçe. 16 milyon akçemiz var. Öf, zenginiz. Confirm diyelim. Confirm. Ne demekti o ya? Hello'yu biliyorum ben. Hello. Ne haber demek. Büyük ihtimal. Yes. Ne demekti? Yes, sakal gibi bir şey demekti galiba. Yes sakal. Aynen olabilir. No. Yes. Yes. Sakal değil de abi şeydi. Yes evet. No hayır. Evet, çok zekiydi ya. Abi benim yılın zekası seçimiydi. Neyse, bu da açılmadı zaten. Ne kadar geçmiş? Uf, 2 dakika feci geçmiş abi. Neyse. Sonunda başlayabildik ama. Kimse beni rahatsız edemez artık. Neyse. Önce bir oynayalım arkadaşlar. Ön oynama. Ne diyor? Oynamak için herhangi bir yere dokun. Hani? İyi, bu yere dokunayım. Ah, Sam'ın bıyığına dokundum.
Durun ya, ben bir interneti kapatayım, çok kasıyor öyle. Tamam tamam, eyvallah. Şu görevleri de bir koyalım. Yani sanırım 3. dönem bu arkadaşlar. Devam et. Beleşçilik yapalım 1500 metreye. Herhangi bir jeton olmadan 750 metre mesafeye ulaş. Ya 43 jeton almışım işte. Allah ölüyorduk be. Tövbe de ya, ölüyüm. Ha ha. Heh, tamam, tokeni alalım. Token ne diye biliyorum. 100 kere falan token gördüm. Oha, çifte token. Abi çok şanslıyım. Üf, domuz. Domuz da çıktı. Bu bizim şanslı olduğumuzu gösteriyor. Oha, süper güç. Abi ben çok şanslıyım. Ne çıktı? Yer çekimi adamı. Bu arada ben alttaki adamları anlamıyorum. Böyle koşuyorlar. Çok dikkatimi dağıtıyorlar. Şuna bak nasıl koşuyorlar. Normalde hiçbir şey yapmıyor. Evet, bir adamın dostça selamlayacağım. Bu paralarımızı alalım. Bak nasıl da kaçıyor. Yazık ya. Bak hiçbir şey. Aa, kaç şimdi. Hayır. Öldük. Neyse, sonsuz canımız var. Oy. Neyse, şimdi hiçbir hile uygulamadım daha. Birazdan yenileceğim. Çok iyi oynadığım için azıcık uzun sürüyorum arkadaşlar. Videoyu durdurmayı biliyorum ama neden çok zeki olduğumdan biliyorum. Ha, hadi artık zekileşme vakti. 4 token vay. Evet, ilk tokenimiz boşa gitti. Vay vay vay. Can can can. Ya can. Abi ikinci şans çıktı. İkinci şansımız var demek ki. Arkadaşlar hemencik gidip geldim. Bir şey yapmam lazım. Ben niye tekrar oyuna başladım ki? Boş ver. Abi ben böyle bir şey istemiyorum. Bir tane bomba atalım. Öf, çifte bomba. Hadi be. Daha bomba mı atacağım? Abi bomba atılmadı. Dinamit atıldı. Neyse tamam. Çıkış. Şimdi 16 milyon paramız var. Vay be. İlk önce bir çömeziz. Çömez. Çömez neydi çömez? Aklımda değil ama çömez bir şey diye. Oy, çırak olduk. 200 lira verdi. Çıraklar o kadar kazanıyor mu be? Tamam, bir şeye git. Ekipman. Şimdi abi. Biz ekipman olarak ne var? Josie. Josie ücretsiz değermişim. Değil tabi. Bak bu ücretsiz. Beynin dikiliş takımı. Bu gerçekten de ücretsiz. Yani bedava. Ve çok fazla var.
Ama ben hangisini alacağımı biliyorum. Vay anasını saçını. Nerede lan o? Vay anasını saç. Vay anasını. Yani bak vay anasını saç. Kaygan siyah saçın ne der siyah güneş gözlüklerin kombinasyonu eşittir vay anasını saçı. En havalısını yapacak. Vay anasını saçını takalım. Bir de orta çağ zırhı. Çok uyumlu. Daha çıkalım. Şimdi ekipman daha bu var. Üf, çok şekil olmadı bu. İşte. Neyse. Arkadaşlar ben bunların hepsini satın alıp yok lan şimdi alalım diye ki ya ne olacak ya. Arkadaşlar burada şey var. Rastgele jetpack. Yani ama elindekilerden çıkıyor. Yani paranız çöpe gidiyor, anladınız mı? Yani hiç vermeye gerek yok. Yani rastgele bir tanesini seçiyor. Siz kendiniz seçebilirsiniz onu. Ödeme başarılı diyor. Ne konuşacağımı da bilmiyorum. Bu arada son videomu 10 kişi izlemiş. Vay be dedim o anda. O 10 kişi hani ilk videomdu. Zaten dördü benim. Yani bütün telefonlardan izledim. Evdeki bütün cihazlardan kendi videomu izleyip like atıp abone oldum. Tabii iki tane hala. Yine izledim. İzlediyseniz teşekkürler. Ama yorumlar kapalı diyor yine. Neyse konuşma uydurmaya çalıştım ama uyduramadık. Bu niye pahalı ya? Hiçbir farkı yok. Ne animasyonu var. Ha, animasyonu var da şey animasyonu yok işte. Uçma animasyonu. Normal şey. Altın yerine kask yapmışlar. Su motorlu jetpack. Almıyorum lan bunu. Bir saniye. Hepsi. Evet. İki tane satın alıp geldim. Çünkü size çok önemli bir şey söyleyeceğim. Paramız bitti. Bakın 16 milyon paramız var ama. Boşver. Balon silahlı jetpack çok kötü. Bir de yeni diyorlar. Neresi yeni? 3 sene önce de vardı aynısı. Duy meyveli jetpack alalım. Güzel değil meyveli. Yaprak temizleyicisi jetpack. Jetpack. Onu uçan jetpack ne biliyorsunuz değil mi? Uy Teddy jetpack. Teddy jetpack çok iyi arkadaşlar. Paranız olursa Teddy jetpack alın. Bu klasik jetpack de klasik sanıyorum. Ama meğerse jetpack gibi jetpack oluyormuş. Ama altını almayacağım. Çok kötü altın. Balon silahlı jetpack'i de alalım. Evet. Şimdi nerede o? Rastgele jetpack alalım. Üste çıkacağız. Almadık mı biz onu? Almadık galiba. Ha, almamışız. Tamam. En pahalıdan en ucuzuna doğru gidiyor galiba. Tamam, bunu aldık şimdi. Rastgele jetpack. Çıkalım.
Abi burada gözüküyor ki ekipman diye. Neyse cihazlara bir bakalım. Abi cihazlarda hep köpeki alıyorum. Köpek gibi köpek. Helal olsun. Flash'mış adı. Ama hiç flash değil yani. İnanmayın flash olduğuna. Koşan diyelim. Bak her zaman flash ve nerede bu? Ücretsiz şu işi alıyorum. Kendi alın terimle biriktirdiğim paralarla alıyorum hep bunları. Uçan. Tamam. Hep yani anladınız. Bunların hepsini biliyorum arkadaşlar. Bu şanslı son yani illaki içinden bir şey çıkıyor. Hepsini deneteyim belki. Gen bilimi. Gen bilimini almayın. Çok kötü bir özellik. Aradan bir iki tane çıkıyor, tamam mı? Neyse bir geri diyelim. <coughs> Pardon. İstatistikler. İstatistikler diye yer de varmış. Ne diyor? En yüksek skor 3000 metre. En fazla altın toplandı. 537 4 token 12 bilim adamı ezilmiş. 0 füze yenilmiş. Gerçek adam cilt eşittir 10 oyunda geçirilen zaman. 10 M de demek lan, 10 dakika mı? Bir bakayım doğru mu söylüyor. Evet ama 9 dakika atma şimdi. Bir oyun. Abi ben daha bir oyun mu oynamışım ya? Allah Allah. Durun bir saniye. Bu arada adımı yazayım. Bu arada bir sürü Osman Kaba varmış. Gerçek soyadım Osman Kabalı. Çok kabalıdır. Osman Baba. Var mıdır acaba? Okey. Ne diyor? Bir saniyeliğine yeşil bir şey gözüküyor ama ev diyelim. Bir de kostüm seçeyim ben 2 dakika. Nerede bu cihazlar, güçlendiriciler, araçlar. Yok yanlış şey. Ha tamam araçlar. Güçlü kol makinesi Sam. Bunlar niye parayla yine anlamıyorum. Ya abim hilelisin ya, bunlar açık olsun. Hadi size bu kötü domuzu söyleyeyim. Altın domuz. Sadece altın yenge olmasını 10.000 lira vereceksiniz. Ha, saçma, almayın. Hov 4 ho moku dogu alın. Beynin kutusunu alın. İki olsun. Beynin kutusu beynin. Orada da bey boku yazıyor. Boksu. Hani beynin kutusu demek. Bak net puan. Ama bak bu güzel. Mıknatıs yerine uçuyor, tamam mı? Ya da artı eksi de çıkıyor. Bak TX çok iyi. Satın alalım TX'i. Bak bunda iki tane şey alabilirsin. Ama biz neyiz? Her zaman pahalı olanı alırız. 60.000. Bulut'u biliyorsunuz ya. Herkes bu bulutu çekti. Mekaniku. Keşke bunların başka kostümleri olsa. Bir tane güzel kostüm koyuyor. Bu mekanik. Boş ver, boş ver mekanik. Evet bunlar da parayla yine.
Bir oyunumuzu daha oynayalım. Kostümleri aldık, tamam. Meyveli jetpack geldi. Ne? Gördüğünüz gibi arkasından baloncuk çıkıyor. Aa, köpek de geldi. Ne yapıyorsun lan? Yarış mı yapıyorsun? Yarışalım mı? He? Yarışalım. Bir bakalım en çok kim hayatta kalacak. Abi sen öldün, ben saymıyorum. Sen öldün. Az önce öldü gördünüz. Bu meyve şey oyununda. Hani Fruity diye bir oyun vardı ya. Fruity Fruity. Abi çok kötü söyledim. İşte o oyun bu makineden çıkıyor arkadaşlar. Siz de kesiyorsunuz onu. Yine aynı firma yapmış bunları. Ne diyemiyorum ama boşver. <clears throat> Hani ben bile biliyorum artık. Al al al. Hadi köpecik. Yapabilirsin. Acaba bilim adamları şu meyveleri yiyor mu? Hiç görmedim. Keşke yeseler. Belki de yiyorlardır. Evet, konuşacak bir şey de kalmadı. Aa bak. Aha. Aa, kafalarını yarıyormuş. Aynen. Oh, bir süper güç daha. Ejder ejder. Ha, beynin kutusu çıktı. Bak köpek niye bize geliyor ya? Kafasına bağlamışız şeyi. Köpek de geliyor bize. Para. Arkadaşlar bunun taktiği şu. Sürekli basacaksınız. Bak bak bak, otomatik tıklayıcı her şeyi yapar. Eşek otomatik tıklayıcı. Yapamadın işte. Al bunu. Yine çıktı. Çok şanslısın. Zombi TX. Bak bak bak. Nasıl uçuyor. Ay yavrum benim. Evet, yine söyleyemedim arkadaşlar. Y harfini söyleyemiyorum. Y, Y. Robotun Y'si. Y, Y. Y. Dilim dönmüyor. Boğazım dönüyor da dilim dönmüyor. B yazdı. Bir ara bunlarda neyse sonsuz canımız var zaten. Abi ben niye 1500 metreyi almadım ya? Sanırım onu alınca 1500 metre diye bir şey olmuyor. İlk seferde 1500 metre diye bir şey vardı. Neyse video sanırım azıcık uzun oldu. Gördüm kimse bunu çekmemiş. Ben çekeyim dedim. Nasıl olsa ilk bir yakort benim. Al şunu. Abi köpek niye almadı o paralı şeyi? Uy, demek ki paradan paraya geçerse böyle oluyor. Al al al. TX TX. Yine meka kutu. Uy, öfkeli kanatları aldık. Çok öfkeli. Bak oğlum. Robot köpeksin. Bana kafa tutma. Yarışmak mı istiyorsun he? Oo tuttu. Aferin çocuk. Ben üstlerde dolanacağım. Ah tamam, ölüyorduk. Ah öldük. Köpek sen de mi öldün? Aa, aynı anda öldük. Yani ben kazandım. Bu niye benden hızlı onu da anlamıyorum. Yine bir can daha ver abi. Bak ya, vay anasının saçı çok güzel değil mi? Yarın kendime vay anasının saçını yaptıracağım. Zaten benim vay anasının saçım var. Vay anasını be. Daha ilk videomu izleyenler biliyor abi. Kendimi göstermiştim. Çok dipsiz biriydim.
Aha bir şey. Bu arada Yako'ya gittik ve şeyi almadan. Bakın gördüğünüz gibi aşağı inince eksi artı eksi artı. Bu eksi, bu da artı. Artı eksi artı eksi artı eksi eksi artı eksi artı eksi. Yine meyve atıyoruz. Ne güzel. Dur lan, video ne kadar olmuş? 15 dakika. Ya videoya bakacağım diye. 7500 mü? Pis dolandırıcılar. O yine de 4 token toplamışız. Şansım sayın. Hiçbir çıkmadı ya. Bu arada o akçelerde HB yazıyor. HB hoş bulduğunuz gibi bir anlama geliyor olabilir. Ah dişim ağrıdı. Abi istemiyorum, beni çırak yapma. Oo kalfa yaptı. Güzel, kalfa iyiydi ya abi. Neyse arkadaşlar, videomuzu da <clears throat> bu son maçımız olsun. O HB'yi göstereceğim size. Çünkü bana hoş buldunuz diyor. Bir de o dinozoru da göstereyim ya, yazık size. Aa, pardon ya, hakaret etmiş gibi olduk ha. Hadi otomatik tıklayıcı tıkla bakalım. Oo adam. Lan. Oğlum çok feci gittik. Gitmedik. Oha, ayılar şeye saldırıyor bak. Nasıl da saldırıyor. Adı nedir? Bilim adamları. Bu bilim adamları dikkatimi dağıtıyor demiştim galiba. Ya da bir önceki videoda demiştim, bilmiyorum. Bir yerde demiştim ama. Yok ya, bir önceki video, yani bir önceki deneme. Bir yerde demiştim ama. Bak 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 nasıl da kaçıyor. Onlara bakıyorum ben. Ya ben savaşmıyorum, onlara bakıyorum. O tam bana çarpacaktı ki. Domuz hadi sizin olsun lan paralar. Dokunmayacağım. Zaten sonsuz param var. Ben fakirliğe yardım eden birisiyim. Bak ben hem bal veriyorum onlara. Onlar bal üretiyor ve satıyor onları. Aman o HB yazısını bir türlü göremedim ya. Bir saniye arkadaşlar, ben o HB'yi size göstereceğim. Evet. Ben o HB'yi görene kadar para vereceğim. Bak o yazmışlar parayla. Adamlar zengin. Al şu domuzu. Yetiş yetiş, alamadık. Zombi T-Rex aldık ama. Alalım. Çok uzun oldu ya video. 17 dakika olmuş. Neyse arkadaşlar, videoyu da yavaş yavaş sonlandıralım. Ama yavaş yavaş yani. Yeter lan. Hadi eyvallah arkadaşlar, bay bay. Gittik öldük zaten.